Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte babaannemdeyiz. Şimdi bugün çarşamba olduğu için şöyle koyayım. Heh. Bugün çarşamba olduğu için babaanneme geldik. İşte öyle. Şimdi beni Oğuz abim alacak. Yani abim, kuzenim yani. İşte ben ana Raif amcama gideceğim. Oraya annemin telefonunu götüremeyeceğim için annem de işte beni işte bırakacak. Akşam yani ikinci parti gelecek. Yani alınca. Evet. Hadi görüşürüz. Şimdilik şu an babaannem var. Ama babaannem bilmiyorum yani nerede. Evet, bu da babaannem arkadaşlar. Şimdi anneme göstereceğim. Annem de geldi buraya, değil mi anne? Annem de burada.
Evet anneciğim.
Ya ama şimdilik akşam ikinci parti gelecek. Beklemede kalın o yüzden. Şimdi biraz edit yapacağım. Giderken edit yapacağım. Yani biraz şey yapacağım. Şöyle şurayı da şöyle yapalım. Evet. Öyle. Başlangıcımız şöyle başlasın. Şöyle bir ayı sesi gelsin diye. Evet, öyleydi. Arkadaşlar şimdi çok kısa bu video. Çünkü ikinci parti akşam gelecek. Görüşürüz. Öpüyorum şimdiden.